Akıl Yürütme Topluluğu'ndan herkese merhaba. Bu videomuzda size topluluğumuza nasıl üye olabileceğinizi göstereceğim. Öncelikle Gazi Üniversitesi Öğrenci Bilgi Sistemi'ne giriş yapıyoruz. Daha sonra açılan sayfada topluluk ve etkinlik işlemleri butonuna basıyoruz. Burada üyesi olduğum topluluklara geliyoruz. Artı işaretine basarak Akıl Yürütme Topluluğumuzun adını yazıyoruz. Listele seçeneğine bastığımızda burada Akıl Yürütme Topluluğu çıkacak size. Ben üyesi olduğum için çıkmıyor. Çıktıktan sonra artı işaretine basarsanız topluluğumuza üye olabilirsiniz. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederim.